Efendim Oscar'lık dolandırıcı hayatının belki de performansını sergiledi. Bakın yaya geçidinde bekledi, gözüne kestirdiği bir aracın üzerine atladı. Düştüğü yerde de sanki çok canı acıyormuş gibi kıvranmaya başladı. Sürücünün gözünü korkutup parasını almasına az kalmıştı ki olay yerine gelen polisler tüm planını alt üst etti.
Yaya geçidinde bekledi. Hızını gözüne kestirdiği otomobilin üzerine atladı. Para için canını böyle tehlikeye attı. Nevşehir'de tanık olan herkesi şoke eden bir dolandırıcılık girişimi yaşandı. Yurt dışında benzerlerine çok rastlanan sigorta dolandırıcılığı bu kez Nevşehir'de hayata geçirilmek istendi. Yaya geçidinde bekleyen bu adam Oscar'lık performansını sergileyeceği anı kolluyordu. Fazla hızlı gitmeyen bir aracı gözüne kestirip hemen üzerine atladı. Neye uğradığını şaşıran şoför durana kadar o arka taraftan yere düşmüştü bile. Yerde kıvranmaya başladı. Amacı sürücünün gözünü korkutup para koparmaktı. Yerde numarasına devam ederken polisleri fark etti. Oyununa son verip hemen ayaklanan kazazede iyi olduğunu söyleyip uzaklaşmak istedi. Şüphelinin hareketlerinden kuşkulanan polisler güvenlik kameralarını izleyince bunun bir tuzak olduğunu fark etti. Kazazedeyi gözaltına aldı. Ancak araç sürücüsü şikayetçi olmayınca Oscar'lık dolandırıcı serbest bırakıldı.